Elif Nil sallanıyor, Yunus balığına bindi. Merhaba arkadaşlar de kızım.
Merhaba arkadaşlar.
El salla. El salla Elif Nil.
Bye bye arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Elif Nil sen?
Elimi ve yüzüm denizde.
Oo, denizde yüzüyor musun? Merhaba. Kızım. O çok hızlı yüzüyorsunuz siz ama. Çok hızlı yüzdünüz. Şimdi nereye? Koştur koştur. Nereye şimdi? Hadi. Hadi geliyoruz geliyoruz. Koştur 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 koştur. Koşturuyoruz hadi. Hadi. Nereye gidiyoruz? Ay Elif Nil'i yakalayamıyorum ben. Hadi bakalım.
Anne bak.
Evet arkadaş. Hadi sen de git kızım. Hadi bakalım. Koştur anneciğim.
Ama burada koşturamayız.
Evet yavaş yavaş çıkmalısın, özür dilerim. Ay yetişemiyorum sana.
Merhaba.
Merhaba. Ah neredesin? Nereden istiyorsun? Oo, çok yükseğe çıktın annem sen.
Şimdi
Oo süper.
ona bakacağım.
O pantolonun altındaki ne senin görünen? Etek mi giydin sen bir de?
Etek
Yeni moda mı bu?
Evet.
Harika görünüyorsun.
Bunda da ıslak. Birazcık bunun şeyi de buna bilmeyeceğim.
Onu beğenmedin mi? Koştur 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 koştur. Oo! Çok sallanıyorsun sen. Çok hızlı gidiyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
El salla Elif Nil. Oo! Sen dişlerini fırçalıyor musun kızım?
What?
Oo, çok parlıyor. Çok güzel fırçalamışsın.
Teşekkür ederim.
Elif Nil her gün dişlerini fırçalıyor arkadaşlar. Koştur koştur. Koşuyoruz koşuyoruz.
Anneciğim bunu sen değil mi?
Evet onu ben bilmiyorum. Şimdi nereden gideceksin? Elif Nil. Çok yükseğe çıktın.
Elif de bunlar nedir?
Oradan sakın ben öğretirim.
Oo, koş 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 Elif Nil.
Bir ayağını şuraya koyun. Bir ayağını da şuraya.
Evet.
Böyle.
Aa, ben çok korktum. Sen nasıl çıkıyorsun oradan?
Binemedim.
Binemedin mi?
Yardım etsene.
Biraz büyükler için mi sanki bu?
Hayır değil.
Senin için mi? Hadi ben tutuyorum seni.
Ami Ami. Bak ana bunu bilmek istiyor. Ama annem tutamıyor beni.
Gel ben seni tutayım. İstersen kaydıraktan kay, sen yine normal merdivenden çık, ne dersin?
Anne bunlardan tut vardı yine bunlardan.
Öyle mi?
Pembe.
Evet.
Siyah.
Hadi biraz da salıncağa gidelim. Hadi biraz da salıncağa gidelim. Koştur koştur koştur.
Anneciğim buna
Ona binme istersen.
şaka yapmış.
Evet.
Ben
Kuşlar gelmiş ona.
evet. Ben kendim sahibim.
Hoppa. Hadi bakalım. Biraz sallayayım mı seni? Ne dersin?
Evet.
Hoppa. Hadi bakalım. Biraz daha mı? El salla, el salla.
Aa sana ayak.
Ah, ayak.
Aa sana ayak.
Eyvah eyvah.
Aa sana ayak.
Oo. Oo.
Ayak yaptım.
Eyvah eyvah.
Kaç ayak.
Bay bay.
Bye bye.
Kardeşine bakalım mı? Uyudu mu acaba?
Hocam mama.
Hemen gidelim kardeşine bakalım. Koşturuyoruz, kardeşe bakıyoruz. Ah, Eliz Nur uyumuş. Eliz Nur, uyudun mu sen? Efendim? Eliz Nur uyumuş. Uyukluyor Eliz Nur. Bay bay yap. Bay bay Eliz Nur. Eliz Nur öyle uykusuna yattı. Salıncakta. Aa, ne güzel güneş de geliyor. Uyudu.